Doğanın sırlarını çözme isteği gün geçtikçe artmaktadır. Bu süreçte propolis gibi doğal bileşenlerin sağlık üzerindeki olumlu etkileri de merak uyandırıyor. Peki propolis nedir?
Propolis, arıların ağaçların yaprak, sap ve tomurcuklarından topladığı reçinemsi maddelerden meydana gelen doğal bir arı ürünü. Arılar propolisi kovanda her petek gözünün içerisine kaplayarak orayı steril eder, bakteri, virüs, mantarlardan arındırırlar ve aynı zamanda propolis doğadaki en güçlü doğal antioksidandır. Vücudumuzdaki serbest radikalleri, kanımızdaki atık maddeleri vücuttan uzaklaştırmakta da bu antioksidanlar son derece etkilidir. Propolis en iyi, iyi bilinen özelliğiyle antibakteriyel, antiviral ve antifungaldır. Dolayısıyla viral, bakteriyel enfeksiyonlarda, mesela gribal enfeksiyonlarda, yine koronavirüs gibi viral hastalıklarda ya da influenza gibi ya da bakterilerin yol açtığı üst solunum ve alt solunum yolu enfeksiyonlarında, kulak burun boğaz enfeksiyonlarında son derece yararlı olduğu bilimsel kaynaklarda gösterilmiştir. Tabii ki bir ilaç değildir, takviye edici bir gıdadır, doğal bir arı ürünüdür. Ama ham haliyle insan vücudu sindiremediği için mutlaka özütlenerek sıvı forma, yani damla formuna dönüştürülmesi gerekmektedir. Bu işlem de son derece önemlidir. Uzman gıda mühendisleri kontrolünde doğru koşullarda yapıldığında propolisin içindeki o etken maddeler, fenolik flavonoidler, polifenoller yani antioksidanlar ekstrakta, özüte geçer. Yani damlanın içinde bulunur. O zaman da insan vücudu propolisteki o besin öğelerinden faydalanabilir.
Anadolu propolisi diğer propolis türlerine kıyasla daha yüksek antioksidan içeriğe sahip.
Anadolu propolisi on iki bin farklı bitki türünden elde edildiği için dünyanın diğer coğrafyalarındaki propolislerden daha güçlü antioksidan etkiler ve yine daha konsantre, yoğun şekilde özel fenolik maddeler içermektedir. Yaptığımız araştırmalar sonucunda Anadolu propolisinin göğüs kanserine karşı, mide bağırsak kanserleri başta olmak üzere, çocuk ve yetişkinlerde kulak burun boğaz enfeksiyonlarının tedavisinde destekleyici olduğu, mide ülserine karşı etkinlik gösterdiği ve sağlıklı bakterilerin bağırsaklarda gelişimini desteklerken zararlı bakterilerin de tutunmasını engelleyici özellik gösterdiği e, ispatlanmıştır.
K C R Interiors uzman bakışını sundu.